Biliyorsunuz, evren akıl almaz derecede büyük, sonsuz gibi. Peki ama bu kadar devasa bir boşluğun içinde neden bu kadar yalnızız? İşte bugün bu sorunun belki de en rahatsız edici, en tüyler ürpertici cevaplarından birini konuşacağız. Karanlık orman hipotezini. Aslında her şey bin dokuz yüz ellilerde sıradan bir öğle yemeği sırasında başladı. Ünlü fizikçi Enrico Fermi arkadaşlarına dönüp o basit ama bir o kadar da derin soruyu sordu. Herkes nerede? Yani eğer evren hayatla kaynıyorsa biz neden kimseyi ne görüyoruz ne de duyuyoruz? Peki bu soruyu neden bu kadar ciddiye alıyoruz? İşte sebebi bu devasa sayı. Gözümüzün gördüğü evrendeki tahmini yıldız sayısı bu. yetmiş çarpı on üzeri yirmi bir. Telaffuz etmesi bile zor. Şöyle düşünün, bu sayı dünyadaki bütün kumsallardaki kum tanelerinden bile daha fazla. E bu kadar çok yıldız, dolayısıyla bu kadar çok gezegen varken bizim yalnız olma ihtimalimiz yani neredeyse sıfır gibi duruyor, değil mi?
İşte tam da bu nokta bizi derin bir çelişkiye sürüklüyor. Bilim insanları buna büyük sessizlik diyor. Yani bir yanda mantığımız var, evren dolu olmalı diyor. Diğer yanda ise gözlemlerimiz var, o da tamamen boş diyor. İkisi birbiriyle fena halde çelişiyor.
Yani şöyle bir düşünelim, milyarlarca yıllık bir geçmiş, sayısız yıldız, sayısız gezegen, mantıken bizim galaksimizin yani Samanyolu'nun medeniyetlerle dolu cıvıl cıvıl bir yer olması gerekmez miydi? Ama gerçek hiç de öyle değil. Tam tersi, ölümcül bir sessizlik hakim.
İşte bu can sıkıcı çelişkinin bilimdeki adı da Fermi Paradoksu. Ve bu sadece basit bir soru değil, inanın bana. Bu evrendeki yerimize dair bildiğimizi sandığımız her şeyi temelden sarsan dev bir bilmece.
En basit haliyle paradoks tam olarak şu. İstatistikler ve olasılıklar bağırıyor. Evet, oradalar diyor. Ama teleskoplarımız, kanıtlarımız ne diyor? Hayır, kimse yok. İşte bu iki zıt kutup bir araya gelince ortaya bu devasa kozmik gizem çıkıyor.
İşte bakın, paradoksun tam kalbindeki o gerilim bu. Bir tarafa evrenin o akıl almaz potansiyelini koyuyoruz, milyarlarca galaksi, trilyonlarca gezegen. Diğer tarafa ise gerçeği koyuyoruz. Soğuk, somut ve mutlak bir sessizlik. Hiçbir sinyal, hiçbir iz, hiçbir şey yok.
Ve işin daha da tuhaflaştığı yer tam da burası. Düşünün, gelişmiş tek bir medeniyet bile bütün Samanyolu galaksisini kolonileştirmek için ne kadar zamana ihtiyaç duyar? Belki beş, belki elli milyon yıl. Kozmik takvimde bu süre inanın bir göz kırpması kadar kısa. Yani eğer bizden önce sadece bir tane bile medeniyet ortaya çıkıp yayılmaya başlasaydı şu an galaksinin her köşesinde olmaları gerekirdi. Ama değiller. Peki bu inanılmaz sessizliğin sebebi ne olabilir? İşte şimdi bilim dünyasından değil de bilim kurgunun derinliklerinden gelen bir cevaba, Fermi paradoksuna getirilen belki de en tüyler ürpertici açıklamaya bakacağız. İşte bu soru her şeyi tepe taklak eden o soru.
Ya o sessizlik aslında evrenin boş olduğu anlamına gelmiyorsa, ya tam tersine bir korkunun işareti ise, ya herkes oradaysa ama sesini çıkarmaya deli gibi korkuyorsa, ya sessizlik hayatta kalmak için yapılmış zorunlu bir seçimse? Bu sarsıcı fikir aslında bir bilim insanından değil, Çinli yazar Cixin Liu'nun Karanlık Orman isimli muhteşem romanından çıkma. Kendisi meşhur Üç Cisim Problemi serisinin yazarı. İşte bu kitapta evrendeki diğer medeniyetlerle olası ilişkilerimize dair inanılmaz derecede rahatsız edici, karanlık bir tablo çiziliyor. Peki, gelin şimdi bu korkutucu hipotezin içine girelim ve mantığını adım adım birlikte çözelim. Neden evreni avcılarla dolu bir yer olarak hayal etmemiz gerekiyor? Nedir bu işin arkasındaki mantık? Hipotezin kalbinde yatan fikir tam olarak şu. Evren, zifiri karanlık bir orman ve bu ormandaki her bir medeniyet elinde silahıyla pusuya yatmış, nefesini tutmuş bir avcı. Kimse kimsenin niyetini bilemez. Dost musun, düşman mısın? Anlamanın bir yolu yok. İşte böyle bir ormanda hayatta kalmanın tek bir altın kuralı vardır. Asla sesini çıkarma, varlığını belli etme. Bu hipotez aslında oldukça soğuk ve acımasız bir mantığa, bir tür oyun teorisine dayanıyor. Şöyle ki, birincisi, her medeniyetin tek ve en temel amacı hayatta kalmaktır. Bu bir. İkincisi, her medeniyet sürekli büyür, genişler ve yeni kaynaklara ihtiyaç duyar. Bu da iki. Ve işte en can alıcı, en kritik üçüncü madde. Aranızda milyonlarca ışık yılı mesafe olan bir diğer medeniyetin niyetini asla ama asla yüzde yüz bilemezsiniz. Ve bu belirsizlik ortamında varoluşunuzu tehlikeye atacak en ufak bir risk bile alamazsınız. Ve işte bu soğuk mantığın bizi getirdiği kaçınılmaz sonuç şu: karanlık ormanda ilk görülen, ilk ölendir. Işığı yakan, sesini çıkaran, ben buradayım diyen medeniyet, diğer bütün gizli avcılar için anında birincil hedef haline gelir. İşte bu yüzden herkes saklanıyor, herkes dinliyor ama kimse tek bir kelime bile etmiyor. Bu hipotezi düşündüğümüzde insanlığın geçmişte yaptığı şeyler, mesela uzaya "Biz buradayız, gelin tanışalım" diye Arecibo gibi mesajlar göndermesi birdenbire inanılmaz derecede pervasız, hatta aptalca bir davranış gibi görünmeye başlıyor. Peki, o zaman ne yapmalıyız? Gerçekten de sessiz mi kalmalıyız? Tamam, şimdi bir duralım ve şu kritik soruyu kendimize soralım. Bu karanlık orman teorisi evrenin soğuk ve acımasız bir gerçeği mi, yoksa yoksa sadece bizim, yani insanlığın kendi korkularını, kendi saldırgan içgüdülerini koskoca evrene yansıttığı bir paranoyak fantaziden mi ibaret?
Elbette bu hipoteze karşı çıkanlar da var ve oldukça mantıklı argümanlar sunuyorlar. Mesela diyorlar ki bu teori çok insan merkezci. Yani neden evrendeki bütün zeki varlıklar bizim gibi paranoyak ve saldırgan olsun ki? Belki bambaşka bir mantıkları var. İkinci eleştiri, işbirliği ihtimalini tamamen yok sayıyor. Neden savaşmak tek seçenek olsun? Belki de gelişmiş medeniyetler için işbirliği çok daha karlı bir stratejidir. Ve son olarak bu teori kaynakların her zaman kıt olacağını varsayıyor. Oysaki çok ileri bir teknoloji enerji ve kaynak sorununu tamamen ortadan kaldırabilir, değil mi? Yine de tüm bu eleştirilere rağmen karanlık orman hipotezi bilimsel bir kanıt olmasa bile inanılmaz güçlü bir düşünce deneyi olarak varlığını sürdürüyor. Bize Fermi paradoksunun o derin, rahatsız edici sessizliğine dair çarpıcı bir açıklama sunuyor. Ve belki de en önemlisi o meşhur söz gümüşse sükût altındır lafının kozmik ölçekte ne kadar doğru olabileceğini yüzümüze vuruyor. Ve son olarak sizi şu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Kendinizi o zifiri karanlık ormanda tek başınıza hayal edin. Uzaklardan, ağaçların arasından bir hışırtı duydunuz. Ne yapardınız? Varlığınızı belli etmek için bir ateş yakar mıydınız, yoksa nefesinizi tutup sessizliğe mi gömülürdünüz? İşte insanlık olarak şu an karşı karşıya olduğumuz soru bu ve vereceğimiz karar her şeyi belirleyebilir.